Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizin için on üç tane güncel bilgiler ve genel kültür de aslında içinde var. Çok güzel soru hazırladım sizin için. Gerçekten bu on üç sorudan kesinlikle en az bir tanesini tutturacağımızı net olarak düşünüyorum. Biliyor musunuz niye? Çünkü güncel olarak şu anda koronavirüsü tüm dünyayı sarmış ve bununla ilgili bir aslında güncel bilgiler sorusu olarak hazırladım sizin için. Bakın arkadaşlar, koronavirüsünü ilk fark eden ve bu virüsten kaynaklı hastalıktan ölen doktor kimdir? Bu doktor Çinli bir doktordu arkadaşlar. Bunun isminin çıkacağını düşünüyorum. Hadi diyelim o çıkmadı. Daha ki sonraki sorularım da gerçekten harika. Li Wenliang diye bir beyefendi, bu maalesef öldü aynı zamanda. Koronavirüsünü ilk tespit ediyor ve daha sonra vefat ediyor. Ölüyor arkadaşlar. Bu koronavirüsünü ilk e, tespit eden, düşünen, gören ve tüm dünyaya yayan kişiydi. Maalesef kendisi de öldü. İkinci sorumuz arkadaşlar yine koronavirüsünden. Koronavirüsü aşısının ilk denendiği ülke ve yapan kişinin adı nedir arkadaşlar? Bakın, ilk bu aşıyı deneyen ülke. Şu anda deneme aşamasında biliyorsunuz. İnşallah bulunacaktır da arkadaşlar. Ülke A B D. Bu kişi kim? Profesör Doktor Jennifer Haller isminde bir hanımefendi. İnşallah aşısı da bulunur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. iki bin on üç on altı yılları arasında yaşanan Gine'den çıkan ve Liberya, Sierra Leone gibi ülkeler başta olmak üzere Batı Afrika ülkelerinde yayılan ve on bir bin gibi bir sayıda insanı öldüren salgının adı nedir arkadaşlar? Ben bu koronavirüsüne hani kendisi çıkmasa bile ona benzer soru çıkacağından dolayı bunu böyle listelemişim arkadaşlar. Kesin tutturacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, Batı Afrika'da bu olmuş, on bir bin insanı da öldürmüş. Ebola salgını arkadaşlar. Ebola salgını Batı Afrika'da gerçekten insanları perişan etmişti. Bizim haberimiz olmadı ama öyle bir durum olmuştu. Şimdi arkadaşlar, iki bin dokuz yılı gibi yakın bir dönemde ortaya çıkan ve dünya çapında büyük ses getiren ve normal grip virüsünün türevi olan iki yüz seksen dört bin insanın ölümüne neden olan salgının adı nedir arkadaşlar? Bakın iki bin dokuz yılında maalesef unutmuşuz bir de, değil mi? Bakın iki yüz seksen dört bin insan iki bin dokuz yılında ve normal gripin bir versiyonu bu domuz gribi arkadaşlar. Domuz gribi iki yüz seksen dört bin insan ölümüne neden olmuştu.
Evet. Soru beşe geçiyoruz. iki bin iki ile iki bin üç yılları arasında Hong Kong'da başlayan şiddetli akut solunum sendromu olan ve koronavirüslerden biri olup dokuz yüz on altı kişinin ölümüne neden olan hastalıktır. Bunun adı nedir arkadaşlar? Bu şimdi çoktan seçmeli gelecek. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Domuz gribi diyecek, Ebola salgını diyecek, koronavirüsü diyecek. Bunun cevabı ne arkadaşlar? Bu soru diyelim ki geldi. Bunun cevabı SARS salgını arkadaşlar. Ne oldu? dokuz yüz on altı kişiyi öldürmüştü. iki bin iki ile iki bin üç yılları arasında dünyayı sarsmıştı arkadaşlar. Evet. İlk olarak bin dokuz yüz elli dokuzda Hong, e, Kongo'da saptanan fakat bin dokuz yüz seksenlerde tanımlanan, e, tanımlanan maymunlardan insanlara geçtiği düşünülen ve halen bir çaresi bulunamayıp otuz ila kırk milyon insanın ölümüne neden olan virüsün adı nedir arkadaşlar? Bakın otuz kırk milyon insan ölün, öldü ve halen bulunamamış. bin dokuz yüz seksen yılından itibaren bu tam böyle, e, ismi falan verildi arkadaşlar. Evet. H I V virüsü, AIDS arkadaşlar halen devam ediyor. bin dokuz yüz elli yedide Çin'de ortaya çıkan ördeklerden insanlara bulaşan, Çin'den başlayarak Avustralya, Amerika ve Avrupa'ya yayılıp dört milyona yakın insanın ölümüne neden olan salgının adı nedir arkadaşlar? Bakın bin dokuz yüz elli yedi yılında ben bu koronadan dolayı kesinlikle böyle bir sorunun çıkacağına olan inancım tam, arka-, tam arkadaşlar. E yani inşallah bu sorulardan birini tutturacağız diye düşünüyorum. bin dokuz yüz elli yedi yılında evet Asya gribi arkadaşlar. Asya gribi çıktı ve dört milyona yakın insan ölmüştü. bin dokuz yüz elli yedi yılında bakın Avustralya, Amerika ve Avrupa'da, Avustralya, Amerika ve Avrupa'da çıkmış. Bu Asya maalesef, e, gerçekten, e, birçok hastalığı hep bu şekilde yaymış. bin dokuz yüz on sekiz sonlarında H bir N bir virüsünün yayılmasıyla ortaya çıkan yüksek ateşe neden ölümlerin olduğu, dünya çapında elli milyon insanın ölümüne neden olan salgının adı nedir arkadaşlar? Bakın bir de dikkatinizi çekiyorum, yirmi ile yirmi dört yaş aralığındaki insanları daha çok öldürmüş bu virüs arkadaşlar. Bu bin dokuz yüz on sekiz yılında Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında hemen hemen ortaya çıkmış arkadaşlar. Maalesef Birinci Dünya Savaşı'nda, lütfen bunu unutmayın. Ve Birinci Dünya Savaşı o kadar insanın ölümüne neden olmuşken bir de bu geldi arkadaşlar. bin dokuz yüz on sekiz yılında savaştan hemen sonra İspanyol gribi arkadaşlar. Bu İspanyol gribi de arkadaşlar elli milyona yakın insanı öldürdü. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nda kırk milyon insan ölüyor arkadaşlar.
İspanyol gribinde ise elli milyon insan ölüyor. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir grip insanlığı ne hale getiriyor? bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz elli dokuz yılları arasında, yani dört yıl, dört yıl sürüyor. Yılları arasında Çin'in Yunan, yine bakın arkadaşlar, Yunan bölgesinden ve ardından dünyaya yayılan Çin ve Hindistan'da on iki milyon insan ölümüne neden olan, ayrıca modern veba olarak da bilinen salgının adı nedir arkadaşlar? Bunun adı ne arkadaşlar? Üçüncü veba salgını. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Üçüncü veba salgını. Bu ismi unutmayın çünkü üç e, kelimesi bizi e, çeldirecek bir soru daha var. Bunu dikkat edeceksiniz arkadaşlar. bin sekiz yüz elli beş e, sekiz yüz elli dokuz yıllar arasında bu veba salgını olarak geçiyor. Şimdi bir soru daha sorduğumda anlayacaksınız arkadaşlar ne demek istediğimi. bin sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz altmış yılları arasında Hindistan'da ortaya çıkan ve suların kirliliğinden kaynaklı olup bir milyon insan ölümüne neden olan salgının adı nedir arkadaşlar? Evet, bu salgının adı üçüncü kolera salgını. Bakın arkadaşlar, bunu karıştırmayacağız. üçüncü veba salgını ve üçüncü kolera salgını. Bakın kolera salgını olunca Hindistan'dan arkadaşlar, ama bu e, Çin'in Yunan'dan çıkan ise üçüncü veba salgını arkadaşlar. üçüncü veba salgını Çin'den çıkıyor ama üçüncü kolera salgını ise Hindistan'dan ortaya çıkıyor. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunları lütfen not alın arkadaşlar. Bunları not alırsanız harika olur diye düşünüyorum. on altıncı yüzyılda birkaç farklı hastalığın aynı anda yayılması ile Meksika'da ya- yaşayan Azteklilerin yüzde sekseninin canına mal olan salgın adı nedir arkadaşlar? on iki milyon arkadaşlar Aztekli öldü arkadaşlar ve bu gerçekten Azteklileri ben e, okumuştum. Gerçekten çok üzülmüştüm bu roman şeklinde. Kokolitli salgınları arkadaşlar. E, kimisi de diyor ki İspanyollar kendileri bu salgını vebayı götürdüler oraya arkadaşlar. Kokolitli salgınları Azteklileri yok etmiş. Ne zaman? on altıncı yüzyılda arkadaşlar. bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasında Avrupa'da büyük yıkıma sebep olmuş Yersinia pestis adı verilen bir bakterinin sebep olduğu düşünülen ve iki yüz milyon insan ölümüne neden olan salgının adı nedir arkadaşlar? Bakın bu, bu salgın gerçekten Avrupa nüfusunun üçte ikisini yok etti. Asya'nın ise beşte birini yok etti. Afrika'ya gidemedi. Niye? Çünkü Sahra çölü vardı orada. E, hasta olanlar o Sahra çölünü geçerken ölüyordu hep yolda. Bunun çıkma ihtimali var arkadaşlar. Zaten korona kaynaklı Bir sorunun çıkacağına olan inancım tam demiştim arkadaşlar. Bu da dört yıl sonra kendi kendine yok olmuştu arkadaşlar. Kara veba, kara ölüm, büyük veba salgını arkadaşlar. Bakın buna üç isim atfediliyor. Her yerde e, farklı olabiliyor. Bunun için kara veba, kara ölüm, büyük veba salgını bu bin üç yüz kırk yedi ile bin üç yüz elli bir yılları arasındaki Avrupa'da yaşanmış olan büyük veba salgını arkadaşlar. Milattan sonra beş yüz kırk birde ilk olarak Mısır'da ortaya çıkan ve Bizans İmparatorluğu'nu etkisi altına alarak tüm Akdeniz liman kentlerine yayılan, ayrıca Konstantinopolis'te günde beş bin, beş bin insan ölümüne neden olan veba salgının adı nedir arkadaşlar? Bakın bu, bu en, e, en eski veba salgınının e, tarihi olarak bilinen arkadaşlar. En eski veba salgını, lütfen bunu unutmayın. beş yüz kırk bir yılında, milattan sonra beş yüz kırk bir yılında en eski veba salgınımız ve bu bunun da çıkmaya ihtimali var. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü korona şimdi en eskisi hangisi diye çıkabilir arkadaşlar. Bu anlamda ben bunu daha çok dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Günde beş bin insan. Justinian vebası arkadaşlar. Justinian vebası, bu da bizim on üçüncü sorumuz arkadaşlar. Ben korona kaynaklı olarak bu on üç sorudan birinin mutlaka çıkacağına inanıyorum. E, lütfen bunları not alın. Bunları güzel bir şekilde her yere asın ve öğrenin arkadaşlar. Hem genel kültür olarak da bizim için iyi olacaktır. Kalın sağlıcakla, e, başarıyla kalın. E, inşallah tutturacağız. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.